Bismillah. Hayatta bazı anlar vardır ki insan durur. Kalbine bir soru düşer. Acaba Allah beni seviyor mu? İşte bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Allahu Teala bir kulunu severse ona iki büyük nimet verir. Bu iki nimeti anlayan hayatının yönünü değiştirir. Çünkü Allah'ın sevgisi kulun sahip olabileceği en büyük lütuf, en büyük şeref, en büyük emanettir. Birinci nimet şudur. Allahu Teala sevdiği kuluna sevdiği bir kulunu tanıtır. Burada dikkat et, gösterir demiyor, tanıtır diyor. Çünkü görmek başka, tanımak bambaşkadır. Nice insanlar Peygamber Efendimiz'i gördü ama sadece onu gerçekten tanıyabilenler ashab-ı kiram oldular. Ebu Cehil de gördü, Ebu Leheb de gördü ama tanıyamadılar. Çünkü kalpleri mühürlüydü. İşte Allah bir kulunu severse ona hakiki dostlarını, salih kulları, ehl-i sünnet büyüklerini tanıtır. Böyle birini tanımak aslında bir rahmet kapısının açılması demektir. Çünkü Yüce Allah o zatı senin karşına boşuna çıkarmaz. Bazen bir sohbetle, bazen bir kitapla, bazen bir video ile. Bazen de hiç beklemediğin bir anda tanışırsın. Kalbine bir huzur düşer. Ve anlarsın ki bu insan seni Allah'a yaklaştırıyor. İşte bu Allah'ın sevgisinin bir işaretidir. Çünkü Allah sevdiği kulları kendi dostlarıyla buluşturur. Ayet-i kerimede buyuruldu ki, Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Allah'ın sevgisini isteyen sadıklarla beraber olur. Onların sohbetinde kalbi dirilir, nefsi terbiye olur. Bu dünyada bir evliya zatı tanımak, bir rehbere kavuşmak, sadece bilgi edinmek değil, kalbin yolunu bulmak demektir.
Çünkü Allah'ın dostlarını tanımak, Allah'a giden yolların en selametlisidir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir kul Allah'ın sevdiği kulları severse, Allah da onu sever. Çünkü o sevgi Allah rızası için kurulmuş bir bağdır. İkinci nimet, hayırlı bir iş nasip etmesi. Allahu Teala sevdiği kuluna hayırlı işler nasip eder. Herkes bir şeyler yapar, herkes bir işle meşguldür ama herkesin yaptığı iş hayırlı değildir. Bazı işler insanı dünyada meşgul eder ama ahirette pişman eder. Bazı işler ise küçük görünür ama Allah katında dağlar kadar sevap kazandırır. İşte Allahu Teala bir kulunu severse onu böyle hayırlı işlere yönlendirir. Kalbine, dine hizmet etme arzusu koyar. Kimi dilinden dua eder, kimi kaleminden yazar. Kimi bilgisini paylaşır, kimi sessizce hizmet eder. Her biri değerlidir. Çünkü ihlasla yapılan küçük bir iş, gösterişle yapılan bin işten kıymetlidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ameller niyetlere göredir. Yani yaptığın işin kıymeti, niyetin güzelliğindendir. Allah'ın sevdiği kul ihlaslıdır. Az da yapsa Allah için yapar. Dine hizmet ederken şöhret istemez, teşekkür beklemez. Çünkü bilir ki Allah için yapılan iş zaten en büyük kazançtır. Bugün bir insan bir hadis paylaşsa, bir gence namazı sevdirse, bir kalbi Allah'a yönelse, belki de Allah katında büyük bir sevaba kavuşur. Çünkü Allah'ın dini ihlasla hizmet edenlerle ayakta durur. Peki Allah'ın bizi sevdiğini nasıl anlarız? Eğer kalbinde iyi insanlara karşı muhabbet varsa, eğer dine hizmet etme isteği taşıyorsan, eğer günahlarından utanıyor, tövbe etmek istiyorsan, bu Allah'ın seni sevdiğinin işaretidir. Çünkü Allah sevdiği kulunu terk etmez. Onu daima kendi yoluna çağırır. Bazen imtihanla, bazen nasihatle, bazen de bir gönül sızısıyla o seni kendine çeker.
Ve sonunda anlarsın ki Allah'ın sevgisi dünyadaki hiçbir sevgiye benzemez. O sevgi kalbe huzur verir, kalbe yön kazandırır, kalbi Allah'a bağlar. Allah sevgisi bu öyle bir sevgidir ki hiçbir karşılık beklemez. Bu sevgi ne menfaat içindir, ne çıkar, ne de korku. Bu sevgi kalbin derinliklerinden doğar. Çünkü insan kendisini yaratan Rabbini tanıdıkça sever. Onun rahmetini, affını, nimetlerini fark ettikçe kalbi ona bağlanır. Allah sevgisi sadece dilde değil, amelde kendini gösterir. Çünkü seven, sevdiğinin razı olduğu şekilde yaşar. Bir kimse ben Allah'ı seviyorum der ama namazına önem vermez, haramdan sakınmaz, kullara merhamet etmezse bu sevgi eksiktir. Gerçek sevgi itaatle olur. Ayet-i kerimede buyuruldu ki, Habibim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Yine Allah sevgisinin yolu Peygamber Efendimiz'e uymaktan geçer. Çünkü o Allah'ın sevgisinin en güzel tecellisidir. Allah'ın sevgisini kazanmak isteyen Resulullah'ın yolundan yürümelidir. Onun ahlakını yaşamak, sabrını, merhametini, tevazusunu örnek almak gerekir. Çünkü Allah'ın sevgisi sözle değil, hal ile, yaşayış ile belli olur. Seven sevileni unutmamak ister. Onu her an hatırlamak ister. İşte zikir, Allah sevgisinin kalpteki sesidir.